Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle yine teknik analiz yapmaya çalışacağız. Başlamadan önce şunu belirteyim. Uzun bir süre için, yani epey uzun bir süre için sizlerle beraber video yapamayacağım. İşlerim gerekçesiyle yurt dışına çıkmam gerekecek. Bu nedenle bir süre uzak kalabilirim. Onun için de çok fazla videolar yapamayacağım. En azından bir müddet için ara vermek durumunda kalacağım. Bu durum böyle arkadaşlar. Döndüğümde yine sizlerle kaldığımız yerden devam ederiz. O zamana kadar kendinize umarım iyi bakarsınız ve borsada güzel kazançlar elde edersiniz. Her zaman için bir stratejiniz olsun arkadaşlar. Bir disiplininiz olsun. Yani teknik analizde bir miktar olsun para kazanılabilir. Ama kendi disiplininizle ve uygulayacağınız stratejiyle, onu da bir de güzel bir psikolojiyle süslerseniz zamanla birike birike paranız artabilir. Bir günde iki günde artmayacaktır. Bir sistem kurduğunuzda zamanla artacağına inanıyorum. Bu kısım böyle arkadaşlar. Dediğim gibi uzun bir süre video yapamayacağım. O zamana kadar da siz kendinize dikkat edin. Şöyle birkaç hisse bakalım sizlerle isterseniz. Ben bu videoyu hem bir vedalaşmak için yapacaktım. Ama açmışken bir de sizlerle birkaç hisse senedi de bakalım. Tekfen hissesi yaklaşık Fibo %61.8 seviyesine kadar gelmiş. Tabi bu günlük bir grafik. Haftalık bir grafiğe dönecek olursak sizler için. Haftalık grafikte düşen kırılmış. O kadar güzel kırılmış ki. Şu anda şu Fibo %38.2 seviyelerine doğru atağını yapmış arkadaşlar. Hisse senedinde yukarı yönlü hareketin devam edebilmesi için şu 16.97'yi geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde bir miktar daha şöyle yeniden gevşemeler meydana gelebilir 15 TL'lere doğru. Kendi risk aldığınıza göre %1, %2 stopla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Terste kalmanızı istemem. Başka Petkim vardı. Ne durumda Petkim? Bugün 3.88'e kadar da gevşemesine rağmen ardından hızlı bir atak geldi. Şu Fibo %78'de seviyelere bakalım. Evet, Fibo %78.6. Evet, hatırladım ben Petkim'de. Burada da söylediğim şuydu. 3.92 üstünde kaldıkça yön yukarı doğruydu. Arkadaşlar 1 2 sefer falan günlük stop yaptı. Belki 3 sefer 4 sefer de yapmıştır seanslık bakacak olursak. Ama 3.92 üstünde 4.04'lere doğru bir hareket gördük. Devamında ne olabilir? 4.26'lara kadar bu hareketin devamı gelebilir. İşte çanağı tamamlamak için. 4.26 olmaz, 4.20 olur falan. Şu çanağı geçerse de o orta vadede daha da yukarılara gitme ihtimali var. Ama her halükarda 3.92'nin altında stop olmakta fayda var arkadaşlar. Teknik anlamda stop olmakta fayda var.
Petkim'de böyleydi. Kardemir'de vardı. Onda da günlük bir grafik açtığımızda evet, kanalı kırmış. Kanalı kırdığında 2.79, 2.66 yaklaşık olarak 80 dersek 15 birimlik bir mesafe üstüne koyarsak böyle 2.80'lerin üstüne koyarsak 2.95, 3.04'e kadar çıkmış arkadaşlar. Bundan sonra gözlemlenecek hedef 3.18. Şayet hisse senedi 3.10, 3.18 şöyle yapalım 3.13'ler. Bu seviyelerden satış yiyebilir. Temkinli olun. Yiyecek demiyorum, yiyebilir çünkü çanağını tamamlamaya gidiyor arkadaşlar. Stop seviyeleriniz yakın olsun. Kardemir'de hissesinde belli olmuyor. Bazen böyle yükselişleri görebiliyoruz. Temelinde ne var inan ki bakmadım. İnanın bakmadım. Sadece teknik anlamda size söylemeye çalışıyorum. 3.10'lara 3.18'lere dikkat edin. %1, 2, belki biraz risk alırsanız %2,5 stopu geçirttirmemeye çalışın. Stopunuz olsun. Hareket şu an için yukarı yönlü görünüyor arkadaşlar. 2.86 altında ise katiyen teknik anlamda olmamak gerekiyor arkadaşlar. Garan hissesi arkadaşlar benim hani yayına başladığımdan bu yana herhalde en çok analiz ettiğim hissedir. Yani sizi yorduğu kadar beni de belki yormuştur. Artık kapanışa inanın bakmıyorum. Yani gün içinde de bakmıyorum ben Garan'a. Kapanışta şöyle bir 8.13 mi diye bakıyorum. Evet, 8.13'te yine kapatmış. Bu şekilde yani kaç gündür 8.13 8.13 diye gidiyor arkadaşlar. Bakalım hayırlısı olsun. 8.13'ün altında kapanış yaparsa olumsuzsa mail eder. Orta vadede hatta şöyle yapalım. 8 TL altında olmamaya çalışın. 8 TL altında kapanış görürseniz olmamaya çalışın. Daha uzun vadede ise 7.82 TL'nin altında teknik anlamda olunmaması gerekiyor. En azından kenarda beklenebilir. Doko yapalım. Seanslık bakalım arkadaşlar. Üçgen var. Üçgenin dibine kadar gelmiş bugün. Üçgenin altı sıkıntı. Hatta şöyle yapalım. 3.67'nin altında kapanış yaparsa artık Doko'da da bir süre vedalaşılabilir. Onun dışında üçgen içinde kaldıkça yukarı yönlü hareketine devam edebilir arkadaşlar. Üçgen önemli. Özellikle şu üçgenin kırılımı çok daha önemli. Anadolu Efes güzel bir çıkış yakaladı aslında Anadolu Efes. Evet, bugün de mükemmel bir yerden dönmüş arkadaşlar. Keşke dün sizlerle paylaşabilseydim. Video yaptım yine ben ama ses kötü çıktığı için yayınlayamadım. Bu seviye çok kritikti. 20.66, 20.65. Şu yükselişin bulunduğu yerde arkadaşlar kanalı. Oradan satış yemiş. Yani bu ise 20 TL'nin altına düşmedikçe yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir.
20'nin üstünde kaldıkça 21.30, ardından 22.58'lere doğru bir hareket beklenebilir. Orası da öyle arkadaşlar. Tavı bekleyen arkadaşlar vardı. Tavda biraz yani kanalın dibine gelmiş, temkinli olmakta fayda var. Kanalın altında kapatmış ama arkadaşlar orta vadede takip edecek bir hisse 18.90'ın altında kapanış görmedikçe 20.70'lere doğru hareket beklenebilir ama 18.90'ların altında kapanış görürseniz de kenarda beklemekte ben fayda görüyorum arkadaşlar. Başka Gentaş vardı. Gene sizlerin sorduğu bir hisseydi. Şöyle burada da arkadaşlar benim tek belirlediğim seviye 2.40. 2.40 seviyesinin üstünde kaldıkça şu kanalı test etmeye devam edecektir. Ama 2.40 aşağı kırarsa veyahut kapanış yaparsa mümkün mertebe uzak durmakta fayda var arkadaşlar. Bakın dikkat edin, çizimler var, teknik analiz var ama her şeyden önce bir strateji. Şurası kırılırsa satacağım, burası kırılırsa geri alacağım. İşte %1, 1,5, %2 ile stop olacağım. Bunlar hep asıl teknik analizin önemli kısımlardır. Yani teknik analizin bir kanadı strateji ise diğer kanadı risk analizidir arkadaşlar. Kendi risk analizinizi yapmazsanız, stop koymazsanız, ne yönde hangi miktarda sermaye koyacağınızı bilmezseniz işiniz yaş arkadaşlar. Onun için o kuşun havada kalmasını sağlamak için ne bileyim kanatların güçlü olması gerekiyor. Kanatların hareket ediyor olması gerekiyor. Sizlerin de stratejiye ve en önemlisi de risk analizi. Yani risk yönetimini iyi yapabilmeniz gerekiyor. Risk yönetimini yapamazsanız büyük sorunlarla karşılaşırsınız. Ben sabaha kadar sizlere risk yönetimi nasıl yapılır anlatabilirim. Ama sizin anlayabileceğiniz şekilde olmaz. Bunlar sadece temel verilerle kalır. Yani söylemde kalır. Yaşayıp göreceksiniz. Ne yapıyorsanız yapın. Bunları yazın arkadaşlar. Hisseyi nerede alıyorsunuz, nerede satıyorsunuz yazın. Bir teknik analize bağlı kalmak güzeldir ama psikolojiniz de kuvvetli olsun. Psikolojinizi güçlendirmeye çalışın. Strateji yapın ve risk analizi yapın. Asla ama asla ihtiyacınız olan parayla bu borsa mecrasına girmeyin. Salak saçma yorumlar var. Borsanın her daim yükseleceğine dair ya da borsanın her daim düşeceğine dair. Bunlara aldırış etmeyin. Haberleri yeri gelirse kulaklarınızı tıkayın. Borsada her zaman düşüşler ve çıkışlar olacaktır. Hiç kimsenin de size verdiği tavsiyelere uymayın. Şu hisse alınır mı, bu hisse alınır mı gibi salak saçma işlere de sakın girmeyin. Kuruş kuruş kazanın. 100 100 kazanın. 500 500 kazanın. Yani 10 bin 20 bin kazanmayın. Az az kazanın ama öz kazanın. Kasanız dolsun.
Sağda solda uçan kaçan hisseler var. Aldırış etmeyin. Umursamayın. Kendi stopunuzu koyun. Paranızı bölün 3'e 5'e. Artık sizin riskinize kalmış. Ama ben paranın minimum 3'e, işte maksimumda 5'e 6'ya bölünmesinden yanayım borsaya koyacağınız paranın arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Uzun bir süre aranızda olamayacağım. Ve dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Sizlerle video yapmak, sizlere video hazırlamak benim için büyük bir maceraydı. Kendim de sizler sayesinde büyük yol aldığımı düşünüyorum. Umarım anlattıklarım sizler için bir anlam ifade edebilir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eğer kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu da beğenirseniz like atarsınız. Uzun bir süre sonra yeniden beraber videolar yaparsak umarım kaldığımız yerden aynı heyecanla, aynı istekle ve aynı şekilde devam edebiliriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.